Zorlanıyorsun Orhan. Bir berber çağıralım.
Hayır hayır. İyiyim ben.
Tahlil sonuçlarımız ne zaman geliyor? Bir saniye.
Ne diyorsun sen?
Orhan abi Zeynep Hanım'ın durumunu bilmiyor. Üzülmesin diye söylenmedi.
Anladık.
Yani bu konuyu açmazsanız sevinirim.
Emrin olur. Merhabalar.
Buyurun.
Merhaba.
Büyük geçmiş olsun sayın vekilim.
Teşekkür ederim.
Sizi çok iyi gördüm.
Şükürler olsun. Gerçekten çok iyiyim. Ben de bu kadarını beklemiyordum.
Yoğun bakımdan ilk çıktığınızda bir uğramıştım. Doğrusu iyimser değildim ama sizi böyle görünce çocuklar gibi sevindim.
Eksik olmayın.
Benim için kutsal bir kahramansınız.
Estağfurullah. Affedersiniz. Ziyaretinizin mesleki bir amacı da var mıydı?
Hayır sayın vekilim. Ama sizinle kısa bir sürede olsa baş başa kalmayı çok arzu ederdim.
Tabii ki efendim.
Çok özür dilerim.
Ne demek efendim? Buyurun rahatınıza bakın lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun oturun.
Özür dilerim, belki kabalık ettim.
Rica ederim. Eğer soruşturma için gelmediyseniz...
Hayır, hayır.
O zaman bana ya gördünüz mü? Bizi dinlemediniz, başınıza neler geldi demek istiyorsunuz.
Estağfurullah. Böyle bir küstahlık aklımın ucundan bile geçmez. Ama zaten yönteminizin geçerli olmadığını sizler de artık kabul edersiniz.
Estağfurullah dediniz ama benim söylediğimi yaptınız. Bu aynı şey. Bizi dinleseydiniz bunlar başınıza gelmezdi demekten farkı yok.
Hayır efendim.
Öyle. Ama önemli değil. Ben ne alınıyorum ne de içerliyorum. Sizin böyle konuşmanız beni sadece şaşırtıyor. Çünkü karım ve çocuklarım da sizin gibi düşünüyor. Bu yöntem işe yaramaz diye düşünüyorlar. Demek ki benim karımda da çocuklarımda da sizin mesleğinize yatkınlık var.
Anlıyorum sayın vekilim. Beni bu konularda eşiniz ve çocuklarınız kadar toy sayabilirsiniz. Ama unutmayın ki bazı yalın gerçekler sade vatandaşlar tarafından da uzmanlar tarafından da eşit kolaylıkta algılanır. Mesela güneşin doğudan doğması gibi.
Benim direnişim güneşin batıdan, kuzeyden veya güneyden doğmasını istemek kadar saçma bile olsa sürecek beyefendi.
Ama efendim bu direniş sadece sizi ve ailenizi tehlikeye atmakla kalmıyor. Hedef aldığınız küresel çeteler Türkiye'yi yeniden ekonomik istikrarsızlığa sürüklemek için parmaklarını oynatmaya başladılar bile. Nitekim birden düğmeye basılmış gibi erken seçim lafları edilir oldu. Neden? Piyasaları şöyle bir sallamak için. Bence bu bir uyarı. Sizin ortaya dökmek istediğiniz sırlar yüzünden ülkemize gözdağı veriyorlar. Daha ileri giderseniz ekonominizi gene raydan çıkarırız demek istiyorlar. Bakın bir erken seçim lafı, bir sağlık sorunu piyasaları nasıl kaosa sürükledi. Siz de biliyorsunuz ki küresel çete bundan daha fazlasını yapabilecek kadar etkin.
Biliyorum. Ve geri adım atmayı aklımın köşesinden bile geçirmiyorum.
Hoş geldiniz.
Gerekli tertibat alındı efendim.
Güzel, dikkatli olun.
Tabii.
Fena değil. Hadi bakalım.